Pahalı abi yoksa olurum diyor adam, abone. Hediye demek. Aslında birinciden başlayalım mı? Kaka katilinden önce şunu mu? Yok, kaka katiline girelim direkt ya. Kaka katili güzel. Kaka katili 4'ü oynadık. Origins'i oynayalım. Kaka katili Origins. Bu acaba ilk oyun mu? Yayında dışında mesleğim yok canım. Sadece bu iş yapıyorum şu anda. Korku oyunu değil arkadaşlar bu. Komik oyun. Harbiden bu korku oyunu değil. Evet, önceden fotoğrafla ilgiliydi mesleğim. Ben oyunda sessiz de değildim yani. Aksine konuştum. Yani herkes konuşurken konuşmak istemiyorum. Burası ne lan? Kordi değil mi lan bu? Kordi ne yapıyorsun ya? Sakal uzatmışsın. Bu oyundaki birçok karakter Kordi'ye benziyor. Bir tane vardı dün Mert'e benziyordu. <laughs> Ben neyim? Burgerci'de mi çalışıyorum? Evet. Bu müşteri o zaman. Şefmiş bu. Radyo. One X burger please. X burger. En ucuzundan bir tane bir burger istiyor. Nasıl yapacağız burgeri? Bread, lettuce, tomato burger. Ekmekler nerede reis? Burada hiçbir şey ekmeğe benzemiyor ki. Aa, buradaymış. Bread, marul, domates, köfte. Kendi kapattı. Buyurun. Ha, kağıda mı saracağım? Heh. Sardım. Buyurun. Oh. İlk müşterimizi siftahı yaptık. Ardından bir de karga bir kişiye abonelik hediye etti. Teşekkür ederim kardeşim. Sağ olasın.
Abi yayıncılık iyi kazandırıyor mu? Yani ülkenin şartlarına göre ben yayıncı var, yayıncı var. Hangi yayıncıya sorduğuna göre değişir. Ben kendimi zor çeviriyorum. Ama daha çok izlenenler daha iyi kazanıyor tabii ki. Yayıncı olmayı düşünüyorsanız şöyle söyleyeyim size. Binde 10 falan para kazanma oranı. Bir dakika şu müşteriye de bakayım. Oğlum bu da kor diye benziyor. One X Burger 2 please. 2 istiyor bu. 2 neymiş? Ekmek. Turşu. Et. Cheese. Nerede peynir? Burada. Soğan. Paketli abi. Buyurun. Teşekkürler. Sağ olun. İyi akşamlar. Yani ben yayıncı olmak istiyorum, direkt gideceğim yayıncı olacağım diye bu yola koyulmayın. Çok kolay bir şey değil. Oransal olarak baktığımızda şu anda para kazanamayan yayıncı sayısı kazanan yayıncı sayısına oranla %95 daha yüksektir. Simitçi olsanız daha yüksek oranda para kazanma ihtimaliniz var. Bu kim? Ananı sikeyim. Lan dışarı sıçıyor. Dayı ne yapıyorsun? İkinci kez yapmış bu hafta bu. Ulan ben bunu nasıl temizleyeceğim? Müşteri gelmeden acilen. Aha bu kim? Eyvah. Aha adam taşa takıldı, boka düşüyor. Eyvah. Eyvah. Tam da suratına düşüyor. Allah. Aman tanrım, iyi misin? Seni orospu çocuğu. Bütün hepsi senin suçun diyor bana. Benim mi suçum? Ben oraya kakamı yapmadım ki. Bunu temizlemen gerekiyordu. Dükkanın hemen önünde olan bir şey. Üzgünüm efendim. İçeri gelin. Tuvalete gidin ve temizlenin. Siktir git lan. Senden intikam alacağım. Şerefsiz. Dedi. Ve kaka katiline mi gidiyor lan bu?
Aha bu adam kaka katili mi olacak yeni? Bu çok bilenmiş. Şimdi senden intikam almaya geliyorum. Şerefsiz diyor. Şerefsiz demiyor da ben bir tık yumuşatıyorum şimdi. Küfür ettikçe sayı azalıyor. Evet. Kafam karıştı. Çok korkuyorum. Bu deli çocuk gelip benden intikam alabilir. Ama benim hiçbir suçum yok. Tuvaletim de temiz. İşte takıldığı taş. Bu taşı buradan kaldırmamız lazım. Nerede lan bunlar? Neyse belki de unutur gider ya. Biz de burada işimizde gücümüzde esnafız yani. Polis mi lan o? Bu da Lozana'ya benziyor. X Burger 3. Tamam hemen hazırlıyorum efendim. Ekmek, domates, marul, cheddar nerede lan? Ha. Cheddar, soğan, et, pakette. Buyurun beyefendi. Teşekkürler. Hayırlı mesailer. Ömer ne yapıyorsun lan? Çok hijyeniyiz Johnny'ler. Görüyorsunuz. Sinek olmasa... O bak sinek yoktu bu dükkanda. O herif buraya sıçana kadar burada sinek minek yoktu. Şerefsiz. Bu ne lan? Yatanlara iyi geceler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Aha. Aha Black Rose geliyor. Yo, Lorenzo'ymuş. Bir tane X-Burger hemen getiriyorum. X-Burger, marul, domates. Sade bir şey ya. Buyurun. Abi eldivenler nerede? Yiyeceğim birazdan. Takıyorum ya. Bitmiş, alacaktım. Son bir tane kalmış. Onu da taktım. Az önce adam sıçınca şuraya onu nasıl temizlesem, eldivenle mi alsam falan filan derken eldiveni kirlettim. Attım onu da. Bugünlük böyle idare ediyorum. Şimdi dükkanı da bak bırakacak kimse yok. Kapatınca direkt market kapanmadan hemen sipariş vereceğim.
Dışarı mı? Aha. Buyurun. X Burger 3 hemen hazırlanıyor. Hemen. Domates, marul, cheddar, soğan, et, paket. Buyurun efendim. Bir eleman almak şart oldu buraya ya. İşler de iyi aslında. Ama hep geceleri durmam gerekiyor. Gündüz rakipler dükkan açtığında hiçbir müşteri gelmiyor. Rakipler kapatınca anca iş yapabiliyoruz. Sarı filtre yok ki. Sabit müşteri bak bu. X Burger 2 hemen geliyor. Buyurun efendim. I need to collect the empty bottles. They are already accumulating. Boş şişeleri toplamam lazım dedi. Eleman şart, eleman şart. Her yere bir şişe bırakmışlar ya. Ama burada da var bir şişe. Tamam, hepsini topladım. Şurada ne var acaba? Çok merak ediyorum. İyi, kaka katili gelmedi. Beni unuttu herhalde. O herif de intikam almaya gelmedi. Güzel. Her şey yolunda abi. Sineklere bir çare bulmam lazım abi. Aa, kakası geldi adamın. Sanırım kötü bir şey yedim. Midem çok ağrıyor diyor. Aa, midem.
Oh my god. Oh, holy shit. Oh, oh, oh fuck. Holy shit, man. Oh my god. Oh, holy shit.
Oh. Oh fuck. Holy shit, man.
Yeter, götün dile geldi yeter. I'm feeling up. Şimdi çok hafiflemiş hissediyorum. Oha! Al işte tıkadık ya. Heh. Oh, tıkandı diye korkmuştum, iyi tıkanmamış. Aklım gitti aklım. Bir elimizi yıkayalım elimizi. Koklu ellerimle hamburger hazırlayacağım. Bir bekleyeyim. Gıcık müşteri gelirse ona göre bir hamburger. Ellerimi yıkamadan yapacağım. Sevdiğim bir müşteri gelirse ellerimi yıkayıp yapacağım. Bu kim abi? Good night sir. I am sorry for what happened that day. Okay, I had forgotten about that. O olayı unuttum diyor. Aa, bu boka düşen bebe. Neye ihtiyacım var? Hamburger ister misin? Aç değilim. Bir tuvaleti kullanmam gerekiyor. Tabii ki buyurun. Keyfinize bakın. Oğlum bu herifin bir planı var. Bu dezgah, bu dezgah. Bu tipine bakılırsa bir haftadır sıçmamış gibi duruyor. Dinleyin gidip. Anam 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 anam. Seyirtiyor seyirtiyor. Sss ediyor lan göt. Ulan sifon şerefsiz. Ben hayatım boyunca bu kadar sıçmadım dedi. Lan! Hala osuruyor. Hayvan herif ne yedin amına koyayım ya. Hala osurarak gidiyor. Çekemiyorum da sifon bile çekilmiyor. Sifon bile kilitlenmiş. Ne yapacağız?
Abi elini al dışarı at. Yok. Ananı sikeyim. Billy ne yapıyorsun reis? Aklım gitti şerefsiz diyor. Rahat ol kardeşim. Sana diyor bir şey sormuştum diyor. O diyor masanın üstünde diyor. Teşekkür ederim. Bir konuda yardım ihtiyacım var. Bir müşteri tuvaleti tıkadı. Gerçekten mi? Hadi bakalım. Yalnız bu sana bir X burger'e mal olur diyor. Ya kardeşim gel şunu temizle, X burger değil XXX large burger veririm. Şuna bak reis. Bu ne oldu bu? Boku görünce kaçmaya mı başladı? Aa, terk etti, kaçtı. Ayda. Lan bu kim? Gözlerine ve ağzına bok sokulmuş. Her yer bok. Kaka katili. Bir kilitledim. Şu an safe'im. Radyo bir sus. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Adam da pişti ya. Ne yapıyorsun bebeğim?
Sen
Korkuttun beni. Görüşürüz yavrum. Dikkat edin kendinize.
göbeğimden gittim ben.
Sıçmasına izin verme gibi bir şansım. Ah!
Senin karnında yağ bakayım.
Kim kırdı lan camı? Ne attılar? Bokla kırdı. Ayda elektriği kesti.
Kesti lan elektriği, dışarıda mıydı acaba? Gel bak. Bu mu lan? Bu da değil. Nereye gideceğim ya? Aha. Bir osuruk duydum. Yakında bir yerde. Arkayı. Burada mı lan bu? Eyvah geldi arkadaşlar. Sıçtık. İlk slow motion. Lan! Oh! Son anda. Nereye kayboldu lan bu? Hala burada osuruk sesi geliyor. Aşırı gerginim şu an. Biraz sesini açayım oyun. Yapmam gereken bir şey var mı? Yapabileceğim bir şey yok mu ya? Bunu ne ara öldürdün sen ya? Hiçbir şey yapamıyorum yani. Telefon da... Aa, içeri girmiş abi. You deserve to eat shit Harry. Bok yemeye hak ettin diyor. Escape to broken window. Kırık camdan kaç. Mısırla bir bok getir. O. Bir X burger teklif et. Kaka katiline X burger teklif etmek ne kadar doğru bu dükkanda? Kırık camdan kaçalım mı? Yoksa bok mu spamlayalım yoksa X burger mi teklif edelim?
Oğlum adam kaka katili. Burger mi yiyecek ya? Kaçmalıyız bence. Ama summon the shit with corn. Bence kaka katilini ancak başka bir kakayla öldürebiliriz. O yüzden ben de sıçacağım. Boka bok. Mısırların boku aşkına. Oo, gördünüz mü? Kaka katili önümde eğildi. İşte bu. Asıl kaka sanatçısı benmişim. Herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek.